Ha uşağım nasılsındır da?
Ha uşağım iyiyim buraya.
<laughs> Buraya. Nereden geliyorsun ya buraya?
İşten geliyorum.
Geliyorum uşağım. <laughs> Allah arkadaşlar cringe olduysanız kapatmayın. <laughs> Öncelikle yepyeni bir Tepkikolik bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi video bir kez daha. Güncecim, öncelikle şöyle ellerini gösterir misin bana? Evleniyor.
Nişanlanıyor.
Günce nişanlandı.
Nişanlandım. Vay be.
Önümüzdeki yazında evleniyor.
Evleniyorum. Ben buraya geldiğimde üniversite öğrencisiydim ya.
Öncelikle şunu soracağım abi sana.
Nasılsın? İyiyim, sağ ol.
Sence sen hangi ünlüye daha çok benziyorsun?
Kanka ben birçok kişiye benziyorum ya. Herkes.
Mesela
Cenk Tosun'a çok benzetiyorlar.
Bana gönderilen bir şey var Instagram'da sürekli. Ama Instagram fenomeni o.
evet. Hangi ünlüye benziyorsun sizce? Var mı böyle çok benzetildiğiniz?
Birebir Brad Pitt'im ben.
Doğru söyle.
Çağatay Ulusoy.
Yüzde yüz doğru söyle.
<laughs>
Formula birde Leclerc var ya.
Charles Leclerc.
Aa, Ferrari.
Bence Vasil benziyor. Vasil Leclerc benziyor.
Yani Ferrari'de olmak beni mutlu etmiyor ama evet.
Bence hiçbir benzemiyor bu arada. Selena Gomez duydum.
Söyle.
Ariana Grande duydum.
Selena Gomez'i çok azandırıyorsun bu arada.
Önceden daha yanaklıydım. O zaman belki.
Öyle mi?
Aynen.
Selena Gomez şişko mu diyorsun sen?
Yanaklı bir kadın yani şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün ne yapacağız? Bugün sizinle birlikte yabancı ünlülere veya yerli ünlülere, yerliler de var arada, çok fazla benzeyen insanlara tepki vereceğiz.
Benzeyen. Ha, hadi bakalım.
Gerçekten çok enteresan kişiler var. Bazılarını çok şaşıracaksın. Ben kime benziyorum ya? Onu da söyleyeyim. En benzettiğim şuna...
Sincap'a benziyorsun.
<laughs> Ne diyorsun oğlum ya? Ne diyorsun? Şöyle ilk kişiden başlıyoruz. Kime benzediğini söylemeyeceğim. Tahmin etmeni istiyorum.
Tamam.
Henry Cavill. Değil mi? Henry Cavill mıydı?
Henry Cavill'a mı benziyor?
Evet, Superman.
Şey, e, Superman.
Çağatay Ulusoy.
Ee, Henry Cavill. Henry Cavill.
Ha evet, Superman'e benziyor.
Henry Cavill'e benziyor.
Çok benziyor.
Çok severim.
Aşırı benziyor.
World of Warcraft'ta oynuyor. Çok severim beyefendiyi.
Aşırı o aşırı benziyor.
World of Warcraft'ta Warhammer.
Benziyor. Ben de Superman çok benzetiyorum.
Ne?
Warhammer.
Superman.
Ne alaka ya Superman?
Ne bileyim, gözlüğü Clark Kent'e benzedi.
Henry Cavill.
Nesini benzettin mesela? Şöyle bir Evet.
Çene yapısı, yüz yapısı ya aynı.
Jawline'ı geniş ya şöyle.
Evet. Bir de saçını şöyle saç tipi de biraz benziyor.
Evet.
Sakal tıraşı, saçları, gözlükleri.
Yani sakal yok zaten. Dümdüz, tertemiz.
Evet. Ya yüz tipi falan bayağı vücut da yapmış.
Saç saç modeli, yüz tipi. G- Galiba vücut da yaptı değil mi?
Şöyle buradaki arkadaşımızın adı abi Ahmet Yıldız'mış.
Çağatay Ulusoy mu yoksa?
Benzetemedim birine. Kime benziyor?
Hiç.
Evet.
Göstereyim mi? Hazır mısın?
Göster. Ha. Oha.
E doğru bildim.
Evet.
E niye yarışma değil bu artık Burak?
Değil abi, sen niye yarışmadın ya?
Hmm, Niye beni heyecanlandırıyorsun? Bildin de işte.
Görevi.
Oo.
Bir dakika, Ahmet Yıldız bunu giyip mi geziyor?
<laughs> Nasıl ya?
Benzerlik var. Evet. Ama saç makyajda da çok benzetilmiş yani. Hani kıyafeti aynı, saç şeyi aynı. O da çok bir efekt yaratmış ama benziyor aynen.
Evet, evet, aynı kostümü giydikleri için.
Mesela şey Henry Cavill galiba. Onun suratı daha kare.
Aha.
Ahmet Yıldız'ın suratı daha uzun.
Kanka yani çok wow bir benzerliği yok ama adama baktığın zaman şimdi dedin ya bana bu kime benziyor dediğin anda aklıma direkt Superman geldi.
Evet.
Ya demek ki evet.
Ben normalde zor benzetirim insanları. Yani direkt şey yaptım. Yani direkt söyledim.
Evet, sima olarak baktığında o...
<clears throat> Benziyor. Sadece e, saç çizgisi benzemiyor. Saç çizgisi benzemiyor abi.
Ha. Devam.
Artık oha. <laughs> Icardi.
Ay o filtre beni benden aldı ama yani gerçekten gözlerini parlak parlak yapmış ya.
Evet abi. Bir de büyütmüş galiba gözlerini, değil mi?
Büyütmüş, kafasını büyütmüş, gözlerini büyütmüş, yüzünü inceltmiş.
Icardi olmamışsın.
Kimseye benzetemedim yine ben ya. Ben mi kaçırıyorum bir şeyi? Bir Yüzüklerin Efendisi'ndeki bir karaktere falan mı benziyor?
Kim? Şey mi, Gandalf mı?
Legolas mı? <laughs>
Oha, çok benziyor be. Yani Icardi'nin birazcık daha suratı böyle basılmış durumda ama baktığın anda zınk diye Icardi.
Icardi kendisi direkt olarak.
<laughs> Direkt Icardi olmuş.
Icardi.
Kendisi sosyal medyada Kürt Icardi olarak <laughs> nam saldı bu arkadaşımız.
Oğlum filtre var bu videoda. Gözleri şey gibi hentai.
<laughs> Kocaman gözleri var.
<laughs> Gözleri şey gibi ya, uzak doğulu.
Ya hentai ne alaka oğlum, neler diyorsun?
Ne bileyim abi, hentai'nin ne anlama geldiğini bile bilmiyorum tam anlamıyla.
Benzetemedim.
Ben de çok şey yapamadım ya. Yan yana görelim, yan yana görelim.
İka...
Yan yana görelim. Uğur'cum gelsin.
Hemen.
Oynat Uğur'cum.
Evet, ben Icardi'yim. Gerçek Icardi karşınızda.
Yok abi.
He.
Şu an Türkçe konuşuyorum.
Gözler gözler biraz benziyor ya.
Evet, ben Icardi'yim. Gerçek Icardi karşınızda.
Evet ben Icardi'yim.
Şu an Türkçe konuşuyorum.
Küçük o da Kürt Icardi.
Evet, sosyal medyada Kürt Icardi olarak nam salmış bu arkadaşımız.
Hayır ya. Evet. Alakaları yok ya. Saçını boyamış zaten.
Ha.
Renkleri benzemiyor. Yüz şekli benzemiyor.
Hiçbir şekilde benzemiyor mu?
Ben benzetmedim, bilmiyorum.
Hiç benzemiyor bence.
Nasıl hiç benzemiyor lan?
Ya andırıyor.
Benziyor.
Ulan ben de böyle yapsam saçımı, sakallarımı ben de Icardi'ye benzerim. Gözlerime de lens taksam tamam işte.
Devam ediyoruz. <laughs> İnanılmaz bir abiye geldik şu anda.
Oha!
Matagomelle dağları değil. Burası Matagomelle dağları değil.
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
Burası soğuğun kemiklerinize kadar işlediği
<laughs> Bu adamı biliyorum abi. Benziyor ya.
Ayaz'ın padişahı, havanın sert, insanının mert olduğu yer Karaman.
Garaman. <laughs>
Bayağı benziyor moruk.
Yani
Bence diğerlerinden daha çok benziyor bu adam.
evet Günce.
Hüsnü Çoban'a benziyor. <laughs>
Günce senin insan benzetme şeyin, Yetin hiç yok.
Şeyim yok.
John Wick.
John Wick.
Evet.
John Wick'e benziyor mu?
Neydi adamın da gerçek adı neydi?
Şey işte ya, Christian Bale.
Salak değil.
Çok komik bir milletiz biz.
Benziyor abi.
Benziyor mu?
Evet.
Benziyor.
Kime benziyor?
İsmini unuttum.
Oyuncu işte.
Vallahi ismini unuttum.
John Wick.
John, ya John Wick.
Bu arkadaşımız direkt spesifik olarak John Wick'e.
Da, evet, spesifik olarak John Wick'in şeyini aldı da adam diye
Evet.
Hayır ya.
oyuncunun da günlük hayatı böyle zaten ya.
Hayır, John Wick değil abi.
Değil abi. John Wick için saçlarını uzattı.
Benim benzettiğim adam
Normalde bu
Tam.
John Wick değil.
saçla dolaşmıyor adam.
Evet ama son zamanlarda
Sen kime benzettin Dalia?
Ben başka bir oyuncuya benzettim.
Hayda, aldım başıma belayı.
sen kime benzettin ya?
Ya Keanu Reeves mi yani? Onu mu şey yapacaktın?
Evet.
Ya o karakterin adı zaten John Wick film.
E o zaten John Wick.
Hayır hayır.
Keanu Reeves'in oynadığı karakter John Wick.
Evet, John Wick'e benziyor. Kendisinin adı Ömer Aslan'mış.
Burada daha çok Jon Snow gibi ama.
Saçlarını uzatmış. Bunu
<laughs> Tamam.
Bu abimiz ya da kardeşimiz artık kaç yaşında bilmiyorum. Adı Ömer Aslan'mış.
Kime benziyor?
Kendisi Konya'da beden öğretmenliği yapıyormuş. Benzediği kişi de evet John Wick.
Ha.
Keanu Reeves'in oynadığı karakter.
Oha. Oha. Ben sağ taraftakini John Wick zannettim. <laughs> Sonra evet.
Oha! Ama o kadar benziyor işte.
Fotoğraf da sette mette ne bileyim öyle bir şey sandım. Benziyor.
Moruk çok benziyor. Bak bu inanılmaz benziyor.
Evet, hakikaten benziyor bu.
Oğlum hangisini? <laughs> Oha! Sağdakini gerçek sandım ilk. Çok iyi.
Motorun mu çalındı? Etli ekmek ye. Aşk acısı mı çekiyorsun?
Abi en çok bu benziyor şu ana kadar.
Hayat seni çok mu yordu? Dünyanın merkezi Konya'da etli ekmek ye, hayatın anlam bulsun.
Yani John Wick'in şiveli hali.
Mutluluğun sırrı etli ekmekte.
E bayağı benziyor moruk. Bayağı benziyor.
Köpeğimi Çorumlular öldürmüş. İntikam.
Abi gözleri ve saçları çok benziyor. Aşırı. Bak ha, ha hele kameraya bakmıyorken şöyle yere bakıyorken daha da fazla benziyor.
Çok benziyor.
Çok benziyor.
Ya abimiz konuşmasa John Wick deriz yani orada.
Evet abi.
Köpeğimi Çorumlular öldürmüş. Sakin ol yeğen. Sana bir Çorum leblebisi vereyim.
Çorum leblebisi çok güzeldir bu arada.
Evet.
Bu lezzet aklımı başımdan aldı. Dünya bir yana, Çorum leblebisi bir yana.
Evet. Sevgili Ömer Aslan bu şekilde.
Ömer Aslan beyefendi aşırı benziyor.
Keanu Reeves'in bu gelip bu adamla video çekmesi lazım.
Ya bırak onlar Çorum, Çorum leblebisi mi yiyecekler orada?
Yer oğlum, o adam öyle bir adam değil ki ya. Hala metro kullanıyor, toplu taşıma kullanıyor.
Yani illaki öyle değil de.
Ya görüyorsun değil mi?
Çorum'a gelip leblebi Oğlum öyle bir şey.
İşte sanatçı sanatçı. Diğerleri gibi değil.
Oğlum sen niye şu an Kıvanç Tatlıtuğ'a laf atıyorsun? Ben onu anlamadım ya.
Kıvanç Tatlıtuğ'ya.
Dedin.
Ee, bu arada video konuşunca falan ı-ı.
Gitti, bütün havası gitti.
Çok farklı. Çok farklı.
Ama tip olarak baktığında benziyor.
Evet.
Net bir şekilde benziyor dersin. Evet, gerçekten John Wick'in Türk şubesi efendim. Geçiyoruz. Bakalım bilebilecek misin?
Cristiano Ronaldo. Bizim ama daha çok Ronaldo'ya benzeyen bir abimiz vardı hatırlarsan. Bu o mu?
Kim? Kim?
Bu o mu? Futbol falan da oynuyordu. Bu o mu?
Ne oldu? Hepsini biliyordunuz hanımefendi.
Yanlış bu.
Gerçekten bu fazladan koymuşsunuz bunu.
Yanlış adam.
Yanlış koymuşsunuz.
<laughs> Hiç yok, sıfır. Ronaldo falan zannettim ilk de değil yani.
Sıfır mı? Sonradan benzemedi mi?
Sü diye bağırması eksik bir tek.
Benziyor mu Ronaldo'ya?
Ya abi.
Abi insanlar Ronaldo'ya çok benzemeye çalışıyor.
Evet ama
Çok yani bence en çok hareketleri taklit edilen <laughs> erkekler tarafından bir Polat Alemdar'dır.
e, zamanında oydu yani.
<laughs> Zamanında. İki bence Ronaldo yani.
<laughs> Doğru ya.
Ben yine birine benzetmedim. Sıfır gidiyorum. Bir futbolcu ona mı benz- benzettim? Futbolcuya benzetmem lazım.
Şöyle durun. Hangi futbolcu?
Uf, adını bulmam lazım şimdi benzettiğim futbolcusu <laughs> bu. Bu oyun benim için çok zor oldu. <laughs>
Kime benziyor?
Cristiano Ronaldo.
Benziyor mu gerçekten?
Hayır.
<laughs> Nereden bildin peki? Olsa olsa Ronaldo olur diyorsun değil mi hani?
Nasıl nereden? Olsa, duruşu şöyle eller geride duruyor. Ee, bir de surat yapısı falan benziyor biraz.
Bu kişi Gökmen Akdoğan. Kendisi Adanalı Ronaldo olarak biliniyor.
Dedim Ronaldo mu dedim.
Hayır demedin. Biz oraları kestik canım.
Aç bak, aç bak dedim.
Biz oraları kestik. Koymadık biz oraları.
Niye gözlük takıyorsun ya? Niye kulağına onu takıyorsun?
Ya adamı niye kızıyorsun ya?
Rolü değiştiriyor.
Allah.
Al eline bir tane top al çat diye söyleyeyim yani.
Senin yüzünden tanıyamadım. Ronaldo kaç yıl hatırlıyorum. Galatasaray Real Madrid maç yapacağı zaman İstanbul'a geliyor ve Gökmen Akdoğan, işte Adanalı Ronaldo onunla tanışıyor.
Tanıştılar ya, doğru, onların fotoğrafları vardı beraber ya.
Evet. Onun videosunu bir izleyelim.
Hadi.
Söyleyecek bir şey yok. Görünüyor. Kendisini çok seviyorum. I love you so much.
Cringe oldum mesela.
Oldum.
Böyle bağırması otobüsün dışından falan.
Ben tanıştılar deyince öyle bayağı iki tarafında isteği olan bir, <laughs> rızası olan bir tanışma zannetmiştim.
Bir tarafın rızası yok gibi gözüküyor şu anda.
Zorla gel tanışacağız aynen.
Yani işte mesela çene yapısı profilden falan oturunca orada en son bağırdığı zaman benziyordu yani.
Evet.
İlk videoda o kadar benzemiyordu.
Ya bir tek es esmerliği ve diş yapısı.
Otobüsün içindeyken.
Ha, oto hayır. Otobüsün dışında duruyordu ya bir ara, Ronaldo'ya bağırıyor en sonunda.
Ha ha o bağırdığı anda.
O bağırdığı anda böyle bir ara böyle bir benzerlik oluyor.
Anladım. Evet.
Ama ben o see you görmeden bir şey diyemem.
Sü.
See you.
Evet, devam ediyoruz sıradaki kişiyle. Öyle bir isme geldik ki.
Cenk Tosun.
Hayır hayır, Cenk Tosun değil.
Bana benziyor.
Çok benziyor abi.
Tamam.
Burak Özçivit.
Hmm. Burak Özçivit.
Helal olsun.
Ama benzemiyor aslında. Ama benziyor da.
Ne diyorsun sen hep <laughs> benziyor, benzemiyor.
Şimdi saçını maçını, sakalını her yerini çok benzetmiş.
Evet.
Biraz da renkler menkler benzeyince aslında oradan daha çok benzemiş yani.
Tarzı benziyor. Evet.
Yüzü aslında aşırı benzemiyormuş gibi geldi bana.
Burak Özçivit herhalde. Ama bence çok benzemiyor Burak Özçivit. <laughs>
Mesela niye Burak Özçivit dedin? Nesi?
Rengi, duruşu, kıyafeti, işte sakalları falan ona benzetildiğini tahmin ettim ama çok benzemedi bence.
Ama ülkenin yarısından çoğu Burak Özçivit'e benziyor zaten.
Ben benziyor muyum?
Benziyorsun.
Saçını şöyle arkaya bir topla bakayım. Yok, bu profil çok Brad Pitt. Diğer tarafa dön bakayım. Evet, yok bu da Kıvanç'mış. Senden olmazmış abi.
Olmaz mı?
Abi şey...
Ama <laughs> evet.
Bu tip olman için her daim böyle durman gerekiyor biliyorsun ki.
Ben gülüyor.
Kirli sakal.
Bilmiyorum.
Hiç.
Hiç.
Hiç kimseyi andırmadım bu.
Rasim Ozan.
<laughs>
<laughs> Kenan İmirzalıoğlu.
Böyle bir şey söylüyorum. Diyorsun ki ya Rasim Ozan Kütahyalı'ya benziyor, Kenan İmirzalıoğlu'na benziyor.
İşte benzetemedim hiçbirine. Hiç kimseye benzetemedim.
<laughs> Bu arkadaşım da Burak Özçivit'e benziyormuş.
Zaten Burak Özçivit'e benzemek için ne yapman lazım biliyor musun?
Ha söyle.
Kaşlar düz olacak. Biraz siyah olacak ama.
Sen simsiyah.
Bıyık. Şurayı alıyorsun abi.
Hmm.
Şurayı, ibik dediğimiz biz erkekler. Burayı alıyorsun. Buralar biraz böyle kirli. Göz yapını düzeltemezsin ama kaşlarını öyle. Bir de saçlarını zaten düzse ona göre.
Öyle yaptın mı Burak Özçivit mi oluyorsun?
Herkes olur.
Bu arada arkadaşımızın adı Burak Kaan'mış. Kendisi aynı zamanda Burak Özçivit'in dizilerinde kendisi dublörlüğünü de zaten yapıyormuş.
Oo.
İkisi aynı reklamda oynamış.
Ne?
Arkadaşlar çok ilginç bir şey göstereceğim. Hangisi gerçek Burak Özçivit bana söylemeni istiyorum.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Bin lirasını.
Tamam bin lirası ama bilemezsem hangisi?
<laughs> Tamam, bu Burak Özçivit. Aa dur aa! Oha, bunlar farklı insanlar mı?
Evet.
Hadi lan artık. Oha! Ama bak dediğim gibi kaş ince.
Bak hala kaç. Oğlum bayağı bir kaçmış.
Hayır hayır yani hani dediğim tabir çok uyuyor. Oha bir dakika bir geri al, bir ikisinin yan yana bir fotoğrafı yok mu?
Evet. Hangisi? Söyle bakalım.
Sağdaki dublör, sol taraftaki gerçek Burak Özçivit.
Uzun saçlı olan dublör diyorsun.
Aynen.
Bu değil.
Bu Burak, arkadaki Burak değil bence.
Bu bu Burak, arkadaki Burak değil.
Oğlum bu deme. Ha. Arkadaki Burak değil mi diyorsunuz?
Hayır, bence öndeki, yani bize doğru şu an bize doğru yürüyen, bize doğru yürüyen Burak değil bence.
İkisi de Burak da. Burak Özçivit.
Soldaki.
<laughs> Sağdaki.
<laughs> Oha, ne kadar benziyor.
Tamam, arkadaki Burak Özçivit. A- ama diğer adamı da öne çıkarmazlar ki.
Arkadaki dedim. Bin lira borcum var bana.
Tamam vereyim.
Dur ya dur.
Soldaki. Gerçek Burak soldaki.
Gerçek Burak uzun saçlı olan abi.
Dalga geçiyorsun ya. Mümkün değil oğlum ya.
<laughs> Çok benziyorlar.
Abi bu mümkün değil ya. Bir dakika bir dakika. Bir saniye. Bu mümkün değil moruk.
Uzun saçlı olan gerçek Burak Özçivit'ti. Günce bugün gerçekten arkadaşlar döktürüyor. Ne dese çıkmıyor.
Aşırı benziyor.
Ayrım yapamıyorsun abi.
Az önce söylediğim her şeyi geri alıyorum.
İki dizide aynı anda oynayabilir bak.
Abi çok acayip.
İki dizide kendisi aynı anda oynayamaz. Birisinde Burak Kaan oynar, diğerinde...
Buna kim karar
İki dizide aynı anda Burak oynayabilir. Önemli olan o.
Ha, Burak oynar. <laughs> Hatta beni de kat üç dizide oynar yani.
<laughs>
Emily Di Donato diye bir hanım arkadaşımız var.
Murat, Murat Boz'a mı benziyor?
Yabancı. Ve kend... Oha Günce sen de durdun durdun. Nereden biliyorsun kızım bunu?
<laughs> Repütasyonumu geri kazanmam lazım.
Durdu durdu. Evet.
Murat Boz'a benzetiliyor evet.
Murat Boz.
Bulursun ya.
Allah Allah. Bir dakika bir şeyler meçleşmeye çalışıyor kafamda ama.
Kıvanç mı?
Hayır.
Hayır ya, Kıvanç'a benzemiyor.
Tane mavi gözlü kim var oyuncu sen say ya.
Türk bir erkek ünlüye benziyor. Murat Boz. Oğlum gözleri birebir Murat Boz'la aynı.
Ağzı falan da çok benziyor. Yüz yapısı var mı?
Birebir aynı Murat Boz'la.
Şimdi, ya neydi adı? Tomato, tomato. Ha, domates mi?
Ne diyorsun lan?
Kanka bir şeyler meçleşmeye çalışıyor ama. O da mı renkli gözlü?
Ama. Yani Murat Boz cinsiyet değiştirip kadın olsa Emily Di Donato.
Bu kadar olur.
Nasıl okunuyor bilmiyorum.
Yüzde yüz.
Çok benzer.
Yani gerçekten aşırı benziyor.
Bu kadar.
Şok geçireceğim gibi hissediyorum da hadi bakalım yani.
Aa, benim bulamadım ben.
Gösteriyorum.
Benziyor gerçekten.
Aa!
Abi oha evet evet evet. Bak bir şeyler meçleşiyor dedim kafamda. Evet benziyor.
Murat Boz oğlum bayağı bildiğin.
Evet benziyor. Oha hakikaten çok benziyor doğru.
Abi yani nasıl biliyor musun?
Benziyor gerçekten. Emily Hanım daha güzel tabii ki ama
İkiz, ikiz gibi değiller ama abla kardeş gibiler yani, anladın mı?
Evet evet. Evet. Son iki kişi abi artık.
Haydi son iki kişi abi.
Bakalım tahmin edebilecek misin?
<laughs> Burak Topel oğlum bu.
Ah ben. <laughs> Gerçekten benziyoruz bu arada ya.
Burak Topel!
eski
Burak Topel ya! Aynı Burak Topel! Oha! <laughs>
benziyor gerçekten.
Burak'a mı benziyor? <laughs>
Kime benziyor?
Topel'e mi benziyor?
Benziyor mu?
Benziyor bir tık benziyor.
Ay bir şey diyeceğim.
Ne? Evet. <laughs> Niye gizlice söylüyorsun?
Yanlış olursa çok kötü çünkü.
Kime benziyor?
Bilemedim ki hiç.
Ya söyleme ya. Evet.
Burak Topel'e benzemiyor. Bence Burak Topel'in kayıp kardeşi falan bu.
Oğlum her şey, yüz yapısı, ağız yapısı, sakal tipi bile benziyor.
Evet oğlum şaka gibi lan.
Burak Topel'in beyaz saçsız olanı.
Evet.
Diyebiliriz ya.
Evet. Ve kıvırcık hali olmayanı. Bu düz saçlı.
Evet. Şöyle hemen ikisini de yan yana bir gösterelim.
Oha!
Çok benziyor. İkiz gibiler.
Emre Can Şinikoğlu, e, kendisi abi Instagram'da bir sürü paylaşım yapıyor.
Bana çok atıyorlar bu arada.
Bana da çok atıyor oğlum senin yüzünden.
Çok atıyorlar yani. Benim bakımlı halim.
Evet.
<laughs>
Kaşları falan da be. Burunları benzemiyor. Burunları farklı.
Sakal yapıları birazcık benziyor.
Evet, sakal ve ağız yapısı da benziyor.
Şey evet bak dudak aralıkları geniştir Topel'in.
Ağız. Evet.
Bu arkadaşımız da geniş. Dudak burun arası boşluğu falan.
Ha, evet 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 doğru. Doğru tespit.
Bence şöyle yapalım. Buradan Emircan'a seslenelim.
Seslen.
Burak'la Emircan bir Tepkikolik bölümünde, yemek bölümünde çıksın.
O da benim şey gibi ya.
<laughs> Kanka çok güzel olur ya.
Burak Özçivit gibi falan.
Evet evet.
Kimin kim olduğu belli olmaz falan.
Bene de Cenk Tosun'u çağıralım.
Arkadaşlar son kişi sadece iki saniye içinde bulacaksınız. Görür görmez ismini bağırın. Tamam mı?
Bağırın. Burak!
Bu kim oğlum? Direkt Burak sen bu.
Oha. Ne yapıyorsun burada?
O ben değilim canım.
Sensin.
O ben değilim.
Değil ama. <laughs>
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Oha Burak.
Moruk bu sensin ya. Bayağı sensin kanka.
Buradan sesleniyorum. Bu arkadaşı tanıyan.
Oğlum sakal yapınız falan da çok benziyor lan.
Ya bu biraz ama şey. Şurada top sakal bırakmış galiba yandan.
Kanka sen de lise zamanı bırak. <laughs>
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir şey olabilir mi?
Gençlik yıllarındaki zayıflığın falan da benziyor. Yani sen bu olabilirsin aslında.
Bir de ben de aynı pozda durarak şöyle bir karşılaştıralım bu arkadaşla beni.
Ya salak.
Kanka sen daha çok böyle kakan gelmiş de bir yere gitmeye <laughs> çalışıyormuşsun.
<laughs>
Ya yemin ederim şurada kendime baktım, çocuk bana daha çok benziyor yani benim kendime benzememden.
Evet.
Ya bak şu anda şoktayım ya. Bir ona bir sana bakıyorum bak arkamda duruyorsun ya televizyonun.
İkiz gibi. Ya bunu üç yıl önce bir takipçimiz bize attı.
Daha
Abi sana çok benziyor diye. Kim olduğunu bulamadım. Buradan biri izliyorsa bir ulaşsın yani.
on on tespit.
Instagram D M bir şey yapsın yani bize bir ulaşsın.
on on tespit.
Ben
Bana gerçeği söyle. Annenle babana gösterip hesap sordun mu?
nasıl? Aa evet ya.
Kardeşim nerede?
Kardeş dedim, ikizim nerede anasını?
İkizim. İkiz abi çok benziyor yani.
İkizim nerede?
İlginç yani, evet. Bu gerçekten benziyordu bana. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bizi sevgili izleyen dostlarımız da eğer bizim ekipte kimi kime benzetiyorlarsa, sen kime benziyorsun vesaire D M olarak bize atarlarsa onunla ilgili de video çekeriz.
Lütfen. Ben çok merak ediyorum.